Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Halk TV'nin kitap kampanyası Evet, yani bu bir kitap satma kampanyası değil aslında.
Evet, çok önemli bence.
Kitap okuma kampanyası gibi.
Tabii.
Halk TV'de bu özgür, size iletebildiğimiz özgür yayınların devam etmesi için aynı zamanda bir destek kampanyası olarak da görebilirsiniz diyorum.
Ya bak, burada tabak çanak falan satılmıyor. Burada gönlünü bu ülkeye vermiş, kalbi bu ülke için atan, bunun için canını ortaya koyan insanların ürettikleri fikir, görüş, eserleri.
Evet.
Buranın yükselmesi, buranın daha daha bağımsız, daha özgür ve daha imkanlı bir şekilde gerçekleri bu halka anlatabilmesi için bir destek.
Sadece biz kaldık bu özgür yayınların devam edebilmesi için.
İşte onu diyorum ya, bir televizyon diyorum.
Susmayacağız. Halk TV susarsa Türkiye susar. Gelin hep birlikte Cumhuriyetimize ve onun değerlerine değer katan Halk TV'ye sahip çıkalım. Halkımızın gururu olan, doğruluktan, dürüstlükten ödün vermeyen Halk TV'yi sizlerle beraber büyütelim, güçlendirelim. Halk TV'den mutlaka okunması, okutulması, hediye edilmesi gereken kalemi kırılmaz yazarlardan muhteşem eserler. Türkiye cesur yazarlarını okuyor. 1. Yıllardır yazıları ve cesur televizyon programlarını beğeniyle takip ettiğimiz Türkiye'nin gururu, gazeteci ve haber programcısı Uğur Dündar'ın kaleminden yeni kitabı Vah Ülkem Vah. 2. Eli kalem tutan bir kişinin gerçekleri yazması değil, yazmaması suçtur diyen ve susmayan, tükenmeyen kalem halkın vekili Mustafa Balbay'ın yeni kitabı Sülale Devri. 3. Yıllardır yazılarını okuduğumuz, kitaplarını beğeniyle takip ettiğimiz, çizgisinden ödün vermeyen, kalemi kırılmaz cesur yazarımız Hüsnü Mahalli'nin yeni kitabı Misyon. 4. Dürüstlüğü, doğruluğu, halkın gerçekleri öğrenme hakkını savunmayı yalnızca gazetecilik ilkeleri olarak değil, bir yaşam biçimi olarak da benimseyen Halk TV'mizin sevilen programcısı gazeteci yazar Ayşenur Arslan'ın yeni kitabı Ateşten Günler. 5. Anadolu'nun her köşesini bizim için ekrana taşıyan, yorumlarıyla halkın sesi olmuş, şiirleri, köşe yazıları ve televizyon programlarıyla tanıdığımız gazeteci yazar Tayfun Taliboğlu'nun yeni kitabı Bir Yol Hikayesi. 6. Artık yeter. Sözünü sakınmadan bütün açıklığıyla ortaya koyan, korkusuz ve cesur gazeteci yazar Can Ataklı'nın yeni kitabı Artık Yeter. Halk TV izleyicilerine özel muhteşem hediye seti.
1. Değerli Halk TV izleyicilerimize yıl boyunca onurla, gururla kullanabilecekleri çok şık deri kaplama, arkasında Atatürk'ün gençliğe hitabesinin yer aldığı 2017 Atatürk Ajandası'nı hediye ediyoruz. 2. 5 yaprak kaliteli kuşe kağıt, her sayfasında atamızın güzel bir resminin yer aldığı 2017 Halk TV Atatürk takvimi. 3. Özel yapım atamızın imzasının yer aldığı ahşap araba süsü siz değerli izleyicilerimize hediye ediyoruz. 4. Atamızın imzasının yer aldığı Cumhuriyet Fazilettir yazılı kaliteli tükenmez kalem. 5. Özel tasarım yakanızda onurla, gururla taşıyacağınız atamızın kalpaklı fotoğrafının yer aldığı rozet. 6. Özel yapım atamızın imzasının yer aldığı ahşap çok şık bir anahtarlık siz değerli izleyicilerimize hediye geliyor. Susmayacağız. Halk TV susarsa Türkiye susar. Türkiye cesur yazarlarını okuyor. 1. Uğur Dündar'ın yeni kitabı Vah Ülkem Vah. 2. Mustafa Balbay'ın yeni kitabı Sülale Devri. 3. Hüsnü Mahalli'nin yeni kitabı Misyon. 4. Ayşenur Arslan'ın yeni kitabı Ateşten Günler. 5. Tayfun Taliboğlu'nun yeni kitabı Bir Yol Hikayesi. 6. Can Ataklı'nın yeni kitabı Artık Yeter. Bitmedi. Bize gönül veren ve desteklerini esirgemeyen Halk TV izleyicilerine özel muhteşem hediye seti. 1. 2017 Atatürk Ajandası'nı hediye ediyoruz. 2. 2017 Halk TV Atatürk Takvimi. 3. Özel yapım atamızın imzasının yer aldığı ahşap araba süsü. 4. Cumhuriyet fazilettir yazılı kaliteli tükenmez kalem. 5. Atamızın kalpaklı fotoğrafının yer aldığı rozet. 6. Çok şık bir anahtarlık siz değerli izleyicilerimize hediye geliyor. Bu muhteşem eserler Halk TV izleyicilerine 129 lira yerine sadece 69 lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece 69 lira. Ayda 9 lira taksitle. Bizi hemen arayın. 0212 945 0450. Siz varsanız biz varız. 2900 yayın evi, 75 bin yazar, 200 bin farklı kitap, büyük indirimlerle halkın sitesi halkgönüllüleri.com.